5 yıl önce bugün Sushant Singh Rajput öldürüldü. Bu yüzden ben de Sushant'ın nasıl öldürüldüğüyle ilgili videomuzu ayrı olarak yeniden paylaşmak istedim. Videonun orijinal halini ve tamamını izlemek isteyenler için açıklama kısmına videonun linkini bırakacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz.
Yash Raj Film Şirketi Sushant'a bir film teklif etmişti ancak Sushant filminin konusunu beğenmediği için geri çevirmişti. Ardından Aditya Chopra Sushant'a Befikre'yi teklif etti. Sushant Befikre'nin konusunu da beğenmediğini söyledi. Zaten başka film şirketleriyle de sözleşmesi olduğu için başka şirketlerle film yapamıyordu. Bu duruma sinirlenen Aditya Chopra Karan Johar'ı aradı ve Sushant'a karşı bütün film şirketleri toplandı. Sushant'ın son 6 ayında elinde tek bir iş bile kalmamıştı. Elindeki tüm filmler geri alınıyordu, yapılan ödemeler geri isteniyordu, çekilmiş filmleri vizyona sokulmuyordu. Hatta Sushant Twitter hesabından bir kullanıcının "Hayır, bu filmde de ölüyorsun, izlemeyeceğim, bu büyük ekranda görmek isteyeceğim son şey, bu sektördeki en büyük kalbe sahipsiniz, senin gibi insanlar her zaman uzun yaşamalı" şeklinde yazdığı bir yoruma şöyle cevap vermişti. Evet ama izlemezseniz beni Bollywood'dan atarlar. Benim bir vaftiz babam yok. Sizi, hepinizi tanrım ve babam haline getirdim. En azından Bollywood'da kalmamı istiyorsanız izleyin. Çok sevgiler, saygılar. Sushant ve Disha'nın haberlerini korkusuzca bağıra bağıra sunan kişilerden birisi haber spikeri Arnab Goswami'ydi. Arnab şekilde dile getiriyordu. 14 Haziran sabahı Sushant'ın evinde her şey normaldi. Sushant 6.30'da uyandı ve günlük rutinlerini yerine getirdi. Neeraj, Sushant'ın köpeğini ihtiyaç için dışarı çıkardı ve geri döndü. Ardından Sushant Neeraj'dan bir şeyler istedi ve Neeraj dışarı çıktı. Ve saat 9'da Keshav, Sushant'ın odasında kahvaltıda ne istediğini sormak için gitti. Sushant da bir bardak portakal suyu, muz ve bir bardak ılık su istedi. Sushant daha sonra sadece suyu ve portakal suyunu alıp muzu da daha sonra yiyeceğini söyleyerek geri gönderdi. 9.30'da kız kardeşiyle telefonda konuştu. Buraya kadar her şey normal ilerliyor. 10.30'da Keshav öğle yemeğinde ne yemek istediğini sormak için Sushant'ın odasına gidiyor. Ancak odasının kapısı kilitli. Tuhaflık burada ki Sushant asla odasının kapısını kilitlemez.
Daha sonra Keshav Niraj'ı çağırıyor ve bu saatlerde onu rahatsız etmemeleri gerektiğini söylüyor. Bu arada diğer odada Siddharth ve Dipesh bir konuda konuşuyor. Durumu söylediklerinde hep birlikte kapıyı açmaya çalışıyorlar. O sırada Sushant'ın ablası Mitu'yu arıyorlar ve o da Sushant'ın evine gelmek için yola çıkmış. Kapıyı açamayınca yedek anahtarı arıyorlar. Ancak yedek anahtar da kayıp. Bir süre sonra Çilingir çağrılıyor ve Çilingir de kapıyı açamayınca kırmaya karar veriyorlar. Oysa Çilingir'i çağırarak kaybettikleri zaman içerisinde kapıyı kırsalardı çoktan içeri girebilirlerdi. Keshav Çilingir'i yolcu ederken diğerleri Sushant'ın odasına giriyor ve Sushant'ı pervane var. Daha sonra oraya Mitu varıyor ve durumu görünce Sushant'ın ambulansı çağırıyorlar. Ambulans gelmeden Sushant'ı hemen sarmışlar ve hazır bir şekilde bekletiyorlar. O zamanlar paylaştığım haberleri hatırlayanlar varsa Sushant'ın sedyeye konduğunda olduğundan daha iri ve daha uzun görünmesi dikkat çekmişti. Bunun sebebi evinde sakladığı bir kız çocuğu olması, ayrı ayrı çıkaramayacakları için tek seferde çıkarmaları gerekiyordu. İlk önce gelen ambulansa Sushant'ın bedeni sığmıyor. Daha sonra başka bir ambulans daha geliyor ve o ambulans ile Cooper Hastanesi'ne götürülüyor. Bu arada sonradan gelen ambulans aracı da Salman Khan'ı tehdit eden Lawrence Bishnoi'nin öldürdüğü Baba Siddiqui'ye ait çıkıyor. Sushant'ın bedenini gören morg personeli Roop Shah şöyle diyor. Otopsiyi ben yaptım. Doktorlar ne yapılması gerektiğini söyledi ve ben de bedenini masanın üzerine alarak yaptım. Vücuduna, iç organlarına, kanına, her şeyine baktım. Sushant'ın boynundaki izi görünce vücudunun farklı farklı yerlerinde izler vardı. Ellerinde, ayaklarında, boynunda vurma izleri vardı. Öyle bir vurmayı ben tarif edemem. Gözüne öyle bir yumruk atılmış ki gözü bile kapkara olmuştu, kemikleri de kırılmıştı. Sushant otopsi için getirildiğinde mevcut olan Roop Kumar Shah, Sushant'ın ölümünden sonra otopsi için 5 beden getirildi. İçinden birinin çok önemli biri olduğu söylendi ancak daha önce bilinmiyordu. Bu yüzden buna göre çalışmalıyız dedim. Ama bana işini yap dendi. İşim beden üzerinde çalışmaktı. Her an videoya kaydedilmiş olmalı ancak fotoğraflarla uğraşmak, vakit kaybetmemem ve çalışarak mümkün olduğu en kısa sürede vücudu teslim etmem gerektiği söylendi. Böylece otopsiyi hemen o gece yaptık. Giysiler çıkarıldığında vücutta vurma izleri vardı. Boyunda 2 veya 3 yerde yaralanma izleri vardı. Eller ve bacaklar vurma yüzünden kırılmış gibi görünüyordu. Vücutta derin yaralanma izleri vardı. Roop Shah, nasılsa öleceğim, öyle ya da böyle de olsa öleceğim. En azından doğru yolda öleyim diye ekledi.
Ambulans şoförü de Sushant'ın bedeninin sarıya döndüğünü ve dizlerinin kırıldığını söyledi. Oysa otopside bu tür izlerden söz edilmedi. Başka bir morg görevlisi katıldığı farkları anlattı. İlk önce boynundaki izlere bakarız. Anlamanın en basiti budur. Akar ve o salvarın lekesi giysisinde görünür. Ancak Sushant'ın ne ağzının kenarında ne de kıyafetlerinde öyle bir leke yoktu. İle vücudun bağlantısını yapan bir kordon olur. O kopuyor ve beyin ölümü gerçekleşiyor. Böyle bir durumla karşılaşıldığında en yakın hastaneye götürülür. Sushant uzaktaki hastaneye götürülmüştü. N.K. Sood, eski RAW görevlisi şunları söyledi. Hepsini tek tek ortadan kaldırdılar. Peki Sushant neden ve nasıl öldürüldü? 13 Haziran gecesi aynı zamanda Aditya Thackeray'in de doğum günü olan gece Sushant'ın evinde bir parti vermeyi planladılar. Parti gecesi binasının güvenlik kameraları kapatıldı. Ancak karşı binanın güvenlik kameraları Aditya Thackeray'in Sushant'ın partisine girdiğini yakaladı. Olay yerine gelen polislerin çoğu davayı manipüle etmek ve delilleri yok etmek için gönderilen sahte polislerdi. Cooper Hastanesi dünyanın en yolsuz doktorlarından oluşan bir ekibe sahip ve tıbbi raporlarında Sushant Salman Khan da kardeşini kurtarmak için dahil olmuştu. O gece oraya gelenlerin arasında Suraj Pancholi, Donny Moria da vardı. Donny'nin yanında iki de koruması vardı. Koreograf Ganesh Disha güç politikacısı olduğunu belirtti. Nisha Menon ile yapılan bir söyleşide Menon şunları söyledi. Sushant'ın bedeni hastaneye getirildiğinde ilk önce morg dolabına konuldu. Ölüm sonrası herhangi bir doktor ziyareti yapılmadı. Bir süre sonra gece saat 23 sularında dolaptan çıkarıldı ve otopsisi yapılmak için ölüm saatine bakılmak istendi. Oysa ölüm saatine bakmak bir anal temperatür ile sadece 2 dakikada olabilecekken Sushant'ın bedeni neden morga konuyor? Sushant'ın bedeni hastaneye gitmeden önce her şey gizlenmişti. Bütün kanıtları ortadan kaldırılmıştı. Covid karantinasında herkes maddi olarak bile zararda olmasına rağmen Sushant'ın maddi durumu oldukça iyiydi. Hiçbir maddi sıkıntısı yoktu çünkü filmleri çok iyi gişe yapıyordu. Peki Sushant neler yaşadı? Sushant Singh Rajput, Dil Bechara'daki yardımcı yıldızı Sanjana Sanghi'yi taciz etmekle suçlandı ve kendini haklı çıkarmak için Sanjana Sanghi ile arasındaki yazışmaların ekran görüntüsünü paylaşmak zorunda kaldı. Rajiv Masand, Sushant Singh Rajput'u kadın düşkünü ilan etti. Rhea Chakraborty tarafından tuzağa düşürüldü. Sushant'ın arkadaşı Krishan Barreto, Rhea'nın Sushant'ı nasıl manipüle ettiğini açıkça söyledi. Sushant'ın ölüm haberi başlar başlamaz Bhatt klanı ve destekçileri zihinsel bozukluğu imajını yazmak için röportaj vermekte gecikmediler. Mumbai polisi Disha Salian'ın dosyalarını yanlışlıkla sildiklerini açıkladı. Sushant bir röportajında kimse beni partisine davet etmiyor. Bollywood beni ailesi olarak kabul etmiyor dedi. Sushant Singh Rajput, Aditya Thackeray, Salman Khan ve Karan Johar'ın Disha Salian ise yanlışlıkla Aditya Thackeray'in yasa dışı faaliyetlerini gördü. Chhichore'den önce Sushant'ın elinde 7 film vardı. Chhichore'den sonra ise 0. Diyelim ki Salman ya da Arbaaz Sushant'ı ve menajeri Disha'yı tamamen masumlar. Peki herkesin abisi olan ve her mağdurun yanında olan ve mazlumun yanına herkesten önce koşan Salman Khan neden Sushant'ın ve Disha'nın yanında değil de karşısında yer aldı? Kabil filmindeki bu güzel repliği hep hatırlarım. Genellikle görünmez ama kesinlikle dahil olurlar. Her arkasında kesinlikle bir katil vardır. Bunların hala masum olduğuna inanan saflar varsa elimde kelepir bir satılık köprü var. İlgilenenler mesaj yoluyla iletişime geçebilir. Düşüncelerinizi yorum olarak bizimle paylaşın.